Arkadaki adam beni nasıl vurur Kayser?
Ben vardım da
Arkadan gelmiş hepsi ya.
arkadaşımla konuşuyorum.
Güzeldi ya.
Nasıl ya?
İki canım var.
Dışarıda taraf.
Çıkmaz ki.
Bir sen akıllısın.
Oo.
Yukarıda.
Nerede?
Bizim geldiğimiz yerde. Orada değil.
Atma.
Aynen orada.
Bomba!
Q Q yap uçtu.
İki canım var. Türlü türlü huyum var. Hoppa gördüm. Vuramaz ki, vuramaz ki. Spike'ı ben mi kuracağım?
Evet.
Şimdi olsa.
Son otuz saniye.
Ben vurmayacağıma göre.
Helal be
Ey
Oo, helal lan.
oğlum. Be.
Aferin sana.
oğlum iki can da aldım.
Ya.
Oğlum iki can da aldım lan. Niye o kadar sevindim? Neyse bunu da klip alayım.
Bakalım bizim için bu sefer.